Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videom ve ilk serimiz olan Aqua Quest'e başlayacağız. Ben biraz oynadım. Yani küçük ev yaptım. Küçük dediğim biraz büyük ama çaktırmayın. Demir set yaptım. Ya da Nether portalı yaptım. O kadar. Başka hiçbir şey yapmadım. Neden yaptım? Çünkü yani zaten her Minecraft YouTuber'ı bunu yapıyor. Yani klasik bir şey bunlar. Ev yap, demir topla, Nether portalı yap. Yani bunu herkes yapıyor. Canınız sıkılmasın diye koymak istemedim. Ama Nether'a daha hiç girmedim. Onun dışında bu seride hile yok. Yani tek hile şu var. Onu göstereyim şimdi. Nerede o? Heh. Sadece envanteri koruyu açtım. Onun dışında hiçbir hile kullanmayacağım. Zevki kalmıyor öbür türlü. Evet, biraz evi gezdireyim. O sırada yapacaklarımızı konuşalım. Burası küçük base. Yani kalmak için. Şimdilik burayı sonra değiştireceğim. Burada bir yol yaptım. Buralar çok kapalık. Kapalık bakın gördüğünüz üzere. Şöyle. Ben buralara bir şey yapamam. Çok kapalı. Buraya cam koymuşum. Denemişim, bırakmışım. Neyse. Şöyle gidelim. Binelim. Tamam. Şöyle bir yol yaptım. Biraz uğraştırdı ama daha güzel bir yol yapmayı isterdim ama şu an elimden bu geliyor. Geldik. Tamam, gidelim. Buradan yukarı. Serinin adı niye AquaQuest? Çünkü su altında yapacağız her şeyi. Evet. Burada Nether portalımız var. Burada diğer. Buraya şimdilik bir şey yapmadım. Ama ileride şöyle bir alana buraya ya demir farm yapacağım ya da tarla yapacağım, ikisinden biri. Demir farmını belki biraz daha ileri yapabilirim. Ya da belki demir farmını yukarı yaparım. Bilmiyorum. İleriki bölümlerde düşünürüz. Evet, bu kadar yani. Anlatacak pek bir şey yok. Şimdilik bu da ilk bölüm. O yüzden sadece etrafı gösterdim size. Yaptıklarımı gösterdim. O zaman sonraki videoda büyük ihtimal demir farmı yapmaya başlarım. Çünkü demir çok önemli bir şey. O zaman sonraki videoyu beklemede kalın. Görüşürüz.